Bakın, böyle videoları izleyip de İngiltere'ye gidince adam gibi sebze meyve yiyemeyeceğim diye düşünmeyin.
İngiltere'de her şey var. İngiltere'de her şey var. Evet var. Hepsi var. Çok doğru söylüyorsun. Aynen öyle. Geçenlerde aldım bir tane Yeni Dünya. Limon yiyemedim. Ama İngiltere'de hepsi var, evet. Ama yok. Benim için yok abi. Ne olursa olsun Türkiye'deki meyvenin, sebzenin tadı hiçbir yerde yok.
Ben buraya ilk geldiğimde beni şaşırtan şeylerden biri de bu oldu. Ya buradaki meyve, sebzenin çeşitliliği ve şey. Ben şahsen Mersin'e bahçeye gidiyordum. Yani portakal, limon, greyfurt, yeni dünya falan kesiyorduk. Ben buraya geldim abi. Bize oraya giderdik mesela, kışın bahçeye giderdik. Böyle yatak limon derler, yatak portakal derler, böyle kağıda sararlar böyle özel. Yani onları siz kışın yiyemezsiniz abi. Ben şahsen bak o portakalları ben burada gördüm. Ve içim acımıştı. Yani bizim böyle yiyemediğimiz portakalları bak biz kesiyormuşuz, başkası yiyormuş diye. O yüzden sadece Türkiye'den gelmiyor meyve. İspanya, Güney Afrika, bir sürü yer var aslında. Mesela karpuz mesela. Kız orada karpuz diyor mesela. 4-5 çeşit karpuz var. Değişik ülkelerden gelen karpuzlar var. Bak geçen gün Türk marketine gittim. Ejderha meyvesi bile gördüm yani orada. Yani burada yok yok. Ve gerçekten tadı da çok güzel. Organiği istersen, normali istersen var oğlu var. O yüzden böyle videolar görüp şey yapmayın. Olmasa ben ederim. Ama kızın söylediği yanlış bilgi. Onu düzelteyim dedim. Kendinize iyi bakın.